Herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyun biliyorsunuz erken erişimdeydi. Ben demosunu oynamıştım. Erken erişimde değil, pardon. Demosunu oynamıştık. Şimdi erken erişime açıldı. Ben hemen bu oyunu aldım. Çünkü e, o zaman da demiştim. Hoşlandım, beğendim diye. O yüzden hemen aldım. Evet, şimdi biliyorsunuz buraları geçmiştik, bu iki yeri. Şimdi üçüncü yerdeyim. Evet. Hazır mıyız? Yüksek skor ha. Arkadaşların skorlarını da görebiliyoruz ya. Ama bizimkiler oynamıyor herhalde bunu. Mutatorlar. Geçen sefer bunları okumamıştım. Bu sefer bunları okuyacağım. Kaplumbağa tanrısına meydan oku. Tanrılar düşmanına daha fazla. Bu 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 bu. Bunu seçelim. Şimdi mutatorlara bakıyorduk. Bu kaplumbağaydı. Bu ne? Düşmanlar çok daha fazla hasar verir. Ancak kazanırsanız yüz yirmi daha fazla puan ve X P elde edersiniz. Hmm. X P elde edelim. Yani. Devam. Selamun aleyküm. Evet, buradan başlıyoruz. Ne biçim yer lan burası? Evet, kale merkezimi inşa ettim. Burada ne var? Ev var. Mesela burada farklı bir şey gelmiş. Sopa kılıçlar diye. Bunlar vardı. Şövalyeler vardı. Mızraklar vardı. Şimdi burada sopa kılıçlar diye bir şey gelmiş. Bu sefer de bunu seçelim. Ağır vasıta oldu biraz ama yedi tane kaldı. Şuraya da okçuları seçeceğim. Kule mule yok mu ya? Heh. Buradan vurur mu? Bence vurur. üç buraya bunu seçelim. dört de bunu buraya seçelim. Okçularda bir değişiklik yok. Kilici balığıcılık. Bu ne lan? Kili, kilici balığıcılar. Oğlum nasıl bir çevrildi? Bu ne lan? <laughs> Benden kötü çevirmişler. Artık akşam olsun. Aha. Aa, kulem de vuruyor. Oğlum bunlar atların üzerinde falan geliyor lan. Oha. Oo. Vur, vurun, vurun. Oley. Kazandık. İlk günden sağ çıktım sonunda. Gece atladı. Yeah. Şimdi ne veriyor? İki altın ne lan? İki altın da nereme ne koyabilirim? Üç altın. Üç altın. Altın yok. Gelin bakalım.
Aa. Aa. Umarım diğer taraftan geçemezler. Buradan geçiyorum ama. Bunlar halletti bunu. Aa, burayı lanet burası. Oğlum o tarafı toplayalım derken bu taraf gitmiş. Böyle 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 böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle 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 böyle. Allah'tan bunlar direkt buraya, kuleye saldırmıyor yani. O avantajı var. Abi yerle bir ediyorlar ya. Bu nasıl bir iştir? Oha. O ne kanka? Kanka o ne? Oha. Oy. Arkadaşlar onu engelleyin. Arkadaşlar bunu engelleyin. Öldüm. Öldüm. Arkadaşlar kuleme vuruyor. Kuleme vuruyor. Azıcık canım kaldı. Hayır öldüm öldüm. Allah'ım. Gelirlerse bok yerim. Aa, direnmiyor, dirilmiyorlar. Hayır. Hayır, saldırmayın, bana saldır. Kuleme değil bana saldır. <laughs> Kulemin çok az canı var, gözünü seveyim, bana saldır, bana saldır. <laughs> Yemin ederim var ya. Bak oturduğum yerde sıçtım ya. Azıcık canım vardı. Çünkü ben çok şanssız bir insanım ve ölürüm. Yani bunu biliyorum. Bunlar nerede savaşıyor ya? Bak. Aa! Oğlum ne ara bana vurdun? Ben ne ara öldüm? Kaşla göz arasında öldüm. Aa, burası ne? <laughs> Hayır. Aa! Vur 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 vur. Kulem, kulem gidecek. Kulem gidecek. Bana vurmuyorlar. Bana niye vurmuyorlar? Aa! <laughs> Gene öldüm. Oğlum neredesiniz lan? Neredesiniz? Yalnız kaldım. Hani hiç okçum kalmamış. Ben bunların hepsini nasıl öldürebilirim? Okçularım nerede? Okçu gerizekalı mısınız? Kardeşlerim gerizekalı mısınız? <laughs> Oğlum gelin lan. Aa.
Gel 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 gel. Benimkiler gelene kadar ben zaten öldüm. İki adam gelmedi, kafayı yiyeceğim. dört, üç, iki, bir. bir, bir. Kalktım. Evet, evet, evet. Allah cezanızı vermesin, tamam mı? Yemin ederim yok böyle bir oyun. Kafayı yiyorum <laughs> ya. Bu kadar basit bir oyun yani. Basit gözüken bir oyunda bu kadar çok kriz geçirmem normal mi? Bence değil. <laughs> Tamam. Evi de yükselttim. Devam. Let's go. yedinci bölümdeyim. Bayağı iyi vuruyorlar zaten. Buraya gelin. Buraya gelin. Bana vursana. Bana vur, gözünü seveyim. Bana vur. Bana vurun. Bak bu taraftakiler yatıyor kesin. Aa, bok yatıyor. Adamlar savaşıyor hale. Bu da benim peşimde. Ortadan falan gidin be. Oha, tek attı. Bana bana saldırsanıza bana. Oha. Her yerimi yıkıp yıktılar. Oha. Aa, hiçbir şeyim kalmamış. Hayır. Vur vur, uzaktan vur. Son bir kalemle dayanıyorum. Bir kalemle ayaktayım. İnanılmaz şeyler oluyor sayın seyirciler. Ay hiçbir şey kalmadı. Bu ne ya? Biraz daha oynarsam gerçekten artık kafayı yiyeceğim yani. Bu hafta içi <laughs> sinir krizi geçirdim zaten bugün, yani hiç çekemiyorum şu an. Ama oynayacağım. Çünkü neden? Geçeceğim. İnat ettim. <laughs> Gene oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer daha iyi oynayacağız. O yüzden şimdilik burada kalalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.